Evet, Multiverse kanalında 5 dakikada bir karakterle yeniden karşınızdayım. Bugünkü karakterimiz bir paladin ama inanılmaz karanlık, inanılmaz damage vuran, inanılmaz derecelerde kafa kıran bir paladin. Bunun için Minsc'i kullandım. Aslında kendi karakterimi kullanacaktım Arendil'i ama dedim ki Minsc olsun hadi birazcık yakışır dedim. Hemen karakterin itemlarına geçelim. Karakterin itemlarını hızlıca geçiyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi fena itemlar değil. Kaliteli itemlar. Onlara birazcık böyle eşdeğer olabilecek şeyleri de koymaya çalıştım elimden geldiğince. Ek 1'de 2'de bulabileceğiniz şeyleri de koymaya çalıştım. Bence güzel oldu ya. Karakter ateş eder yani. Onur modunda çalışır. Burada önemli olan şey bu yüzük. Mistik Sinerji yüzüğü. Çünkü bir baz büyüyle hasar vurduğunuzda mistik sinerji kazanacağız 2 tur boyunca. Bir de bu savaş büyücüsü. Bu da bir silah kullanan bir büyüyle ya da baz büyüyle saldırdığımızda mistik zeka kullanacağız. Bunlar ikisi birbirini bufflıyor. Daha çok damage vuruyoruz. Şöyle hızlıca büyüleri gösteriyorum. Paladin büyülerini istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. Daha çok kılıç ağırlıklı gidin. Sehhar büyülerini gösteriyorum. En önemli büyümüz burada gürültülü kılıç. Aklınızda bulunsun. Sihirbaz büyülerini gösteriyorum. Orada da bunlarda ivmelenme özellikle çok önemli. Aklınızda bulunsun. Bu gölge bıçağı yerine başka bir şey alabilirsiniz. Hemen karakterin yapılışına geçelim. Karakterimiz Paladin'le başlıyor. Alt sınıf olarak intikam düsturunu seçiyoruz. Bence buna en çok yakışan bu ama herhangi bir diğer alt sınıflardan da alabilirsiniz. Kabiliyet puanlarını bu şekilde dağıtıyoruz ve devam ediyoruz. İkinci seviyeye geldiğimizde dövüş stili olarak büyük silahlı dövüş seçiyoruz. Büyülere girmeyeceğim. Devam ettik. Üçüncü seviyeye geldiğimizde aynen devam. Dördüncü seviyeye geldiğimizde marifette kabiliyet arttırımı diyoruz. Karizmamızı 18 yapıyoruz. Veya büyük silah ustası alıyoruz. Ben bu sefer büyük silah ustası alacağım. Bir sonrakinde de karizmamız arttı. Devam edelim. Beşinci seviyeye geldik. Ekstra atağımızı kazandık. Devam ettik. Altıncı seviyeye geldiğimizde artık Sehhar'a geçelim. Bir level Sehhar alacağız sadece. Büyülere girmiyorum. Alt sınıf olarak Kem Slasher alıyoruz. Devam ettim. 7. seviyeye geldiğimizde Sihirbaz'a geçiyoruz. Sihirbaz'da da alt sınıf olarak gölge büyüsünü seçeceğim. 8. seviyeye geldiğimde büyülere hiç girmiyorum. Büyü ötesinde ikiz büyüyü seçin. Burada Irak büyüyü seçin. Engin büyü de olur. İkisinden biri ama ikiz büyü kesin alın. Devam ettim. 9. seviyeye geldiğimde büyü ötesinde kesinlikle ve kesinlikle çabuk büyü alıyoruz. Devam ediyoruz. 10. seviyeye geldiğimde marifet olarak kabiliyet arttırımı, karizmamızı 18 yapalım. Devam edelim. 11. seviyeye geldiğimde aynen devam. 12. seviyeye geldiğimde de artık bitiriyorum. Şimdi karakteri bir de fight'ta görelim. Evet, karakterin ana olayını göstermemişim fight'ta.
Witness. No, Guru, I do not know what this has to.
O yüzden tekrardan fight çekiyorum. Şimdi gölge büyücü gittiğimiz için bir köpeğini çağıracak bu. Bu köpeğin olayı ne? Şimdi bu köpeğin olayı şu. Bir düşmanı ısırdığında bir şekilde bir alamet yerleştirebiliyor. Karşı tarafın zarına da bağlı olarak. Ve bu alameti yerleştirdiğinde bunu yaratan karakterimiz 3 tane sihir puanı kazanıyor.
Ve bu sihir puanlarını daha sonra ne olarak çevirebiliyor? Tabii ki de spell slot olarak çeviriyor. Peki bu spell slot da ne yapıyor? Tabii ki de ilahi çarpma yapıyor. Olay bu aslında bu karakterde. Yani ilahi çarpma neredeyse hiç bitmemesi gibi bir durum var. Tabii köpek ölmediği sürece diyeyim. Şimdi köpekle bir saldıralım. Maalesef kurtarma atışını başarılı attı. Burada kurtarma atışı olarak zorluğu 12 olan dayanıklılık kurtarma atışı atıyor. Yani 12 çok düşük. Gelme ihtimali düşük açıkçası. Ama ekstra damage oluyor köpekte. Bu reaksiyonlarınızı açmayı hatırlayın. Yoksa düzgün çalışmıyor. Fight'tan önce açın. Gürültülü kılıçla vuracağız tabii ki de. Burada mesela sorması lazım ilahi çarpma yapayım mı diye. Burada çabuk büyü kullanacağız. Çabuk büyüden kendimize haste basacağız. Bunu ikiz büyü yaparak iki karakteri de yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Bir tane daha aksiyon kazandım. Bu arada damage'i çok kuvvetli yani. Tek başına bile damage'i çok iyi. Şimdi tek hamlede alacağım. Bakalım 56 damage vurabileceğiz mi? 56 damage ne ya? 74 damage vurduk. Çok iyi. Gösteremedim ama köpek doğa alameti verdiğimizde 3 sihir puanı kazanıyoruz. Ekstra köpek bir damage aldığında 2'ye bölünüyor. Yani kendinden biraz daha güçsüz bir köpek daha geliyor yanına. Bayağı güçlü. Çok güzel. Ben memnunum yani. Evet, Shadow Paladin de bu şekildeydi. Fight'ını sonra gösterdim ama sizin için bir şey fark etmedi. Eğer istediğiniz karakter varsa yorumlara yazın. Elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Kanala abone olun, videoları beğenin. Görüşmek üzere. Bay bay.